Yahu bakın soruyorum size, üniversite okuyan koskocaman insanlarsınız. Lanet olsun İngilizce midir, Türkçe midir?
Türkçe tabii.
Bence de.
Oh canıma daranza. Kaybettim.
Saçmalamayın. Olur mu canım öyle şey? Siz lanet olsun o gerçek hayatınızda, kendi hayatınızda kullanıyor musunuz? Hiç kullanıyor musunuz? Yani yabancı filmler olmasaydı bizim hayatımıza lanet olsun diye bir kelime girebilir miydi ya? Kesinlikle yabancı bir kelime o.
Allah Allah, Allah Allah, fesübhanallah, hasbinallah. Ya kardeşim bir filmde duydun diye o İngilizce olur mu? Lanet olsun, lanet olsundur. Türkçedir işte. Böyle saçma şey mi olur ya?
Değildir.
Kaybettin, eşeğim diye bağıracaksın.
Abi yok evet, bence sen bu iddiayı kaybetmişsin.
Oh canıma daranza.
Ya bir dakika durun. Ama bence Ahmet de haklı. Sonuçta yani ben bu kelimeyi gündelik hayatta hiç kullanmıyorum. Kullanıldığını görmedim mesela. Basbayağı İngilizce yani, lanet olsun ne demek ki? Bence iddia devam etmeli.
İşte bu.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Dur, dur, dur.
Bir saniye, bir dakika.
Aklın yolu Hayır,
Bir dakika, bir saniye, bir dakika. Yavaş gel, yavaş gel. Bir saniye, bir dakika. Lanet olsun kelimesi İngilizcedir diyenler el kaldırsın. Bir, iki, indir elleri. Lanet olsun kelimesi Türkçe diyenler el kaldırsın. Bir, iki, Mehmet Ali.
Nazlı.
Teşekkür ederim.
Ama abi...
Bir dur. O niye katılıyor ya oylamaya?
Türkçe biliyor. Türkiye'de yaşıyor. Türkçe konuşuyor. Diyor ki Türkçedir. 3'e 2 kaybettim. Ben eşeğim diye bağıracaksın. Ben eşeğim diye bağıracaksın. Efendim? Duyamadım ya. Ne diyor?
Tamam bağırırız.
Kimler, ne zaman? Ne diyorsun?
Tamam bağırırız.
Ah güzel, bağıracağım diyor. Tamam duyduk. Evet hadi bakalım. Hadi bakalım beyefendi bağıracak. Sayın eşek. Evet.
Ahmet Donkey.
Efendim?
Hı?
Duyamadık ya. Duyulmadı.
Ahmet Donkey.
Ne canım? Hiç ben mi şey yapamadım ya?
I'm a donkey.
Ama dişlerini falan da ama çok çıkmadı yani.
I'm donkey.
Donkey, donkey ne? Donkey ne bilsin insanlar ya? Herkes...
I'm a donkey.
Hayır abi bir saniye, bir saniye, bir saniye. I'm a donkey, I'm a donkey olmaz. Ben eşeğim.
Ne anlatıyorsun sen? Ne diyorsun sen ya?
Hayır, Türkçe bağıracaksın. Türkçe bağıracaksın, öyle konuşur çünkü. Ben eşeğim diye bağıracaksın. Ben donkey'im diye bağırmayacaksın.
Hayır, hayır, hayır.
İnsanlar ne anlayacak yahu? Senin donkey dediğini ben eşeğim diyecek.
Sen ne anlatıyorsun? İddia İngilizce üzerine de İngilizce söyleyeceğim.
Hayır, lütfen, hayır, lütfen, lütfen.
Aa, bir dakika, bir dakika. Bence de İngilizceydi canım. Ben de öyle anladım.
Teşekkür ederim Gülden.
Bir daha bağırsana.
I'm a donkey.
Ben eşeğim diyor.
Hello. I'm a donkey.
Ben eşeğim diyor.
I'm a donkey.
<laughs> Ben eşeğim.
I'm donkey. Brother Sami.
Ben diyor spy'dım diyor, büyüdüm eşek oldum diyor.
Mama, I'm a donkey.
Baba diyor ben eşeğim diyor.
Nurten sister, I'm a donkey. I'm donkey.
Eşeğim diyor, ben diyor eşeğim diyor.
I'm donkey.
Ben eşeğim diyor. Eşeğim benim. Eşeğim benim. Gel sana bir sarılayım eşeğim benim.
Ya bırak.
Gel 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 gel.
Bana bak, bana bak. Terbiyesiz. Bana bak, bana bak, bana bak. Lanet olsun. Türkçe ise I'm donkey de Türkçe.
Tamam olsun ya. Bağır öyle bağır.
O kadar Türkçe.
Hadi o da Türkçe olsun senin için be.
I'm a donkey.